Selam hidayete tabi olanlara. Buradan İngiliz ajanı olan bundan sonra Cübbeli Ahmet'e sesleniyorum. Onun nezdinde İslam, İsmail Ağa cemaatine. Şimdi Cübbeli Ahmet bundan sonra dün akşam bayağı bir zırvaladı. İşte hadislerde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi aleyhisselamın omzu ve karnı genişlerken bu dedi ki zayıf olacak falan. Bundan sonra bayağı bir yani eskiden doğruların arasına yanlışları eklerdi. Şimdi tamamı yanlış, ortasına aradan böyle ara ara doğruları ekliyor. Şimdi tutturmuş ondan sonra hadislerde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi aleyhisselamın ondan sonra sağ yanında bir işaret olacağını bildiriyor. beş altı tane hadiste bir işaret olacağı bildiriliyor. Bir tane hadiste de diyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Mehdi'nin sağ yanında inciye benzer yıldız gibi bir işaret olacak diyor. Ondan sonra başka bir hadiste Mehdi aleyhisselamın sağ yanında Musa aleyhisselamın sağ yanında olduğu gibi inciye benzer yıldız gibi bir işaret vardır diyor. Tabi Türkçe'ye çevirenlerin hepsi zaten işareti ben diye çeviriyor. Ondan sonra ben de buradan Cübbeli'ye sesleniyorum. Diyorum ki Cübbeli, eğer sağ yanındaki inciye benzer yıldız gibi bir işareti aynı zamanda Nur suresi otuz beşinci ayetin de karşılığıdır. Yani bunu inkar aynı zamanda e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği aynel yakın e, durumunu inkar değil, aynı zamanda ayeti de inkardır. Yani öyle de bir durum var. Ayete iyi bakarsanız çok iyi anlarsınız. Yani Allah <laughs> nurunu kime vereceğini, ondan sonra dilediğine vereceğini de bildiriyor aynı zamanda. Ondan sonra kendi nurunun misalini de çok güzel tarif ediyor orada. İnciye benzer yıldız gibidir de diyor. Ondan sonra Allah dilediğini nuruyla hidayete erdirir diyor. diyor. Şimdi baktığımız zaman ondan sonra Mehdi Aleyhisselam'ın sağ yanında inciye benzer yıldız gibi bir işaret vardır. Ondan sonra hadisler, ayetler birbirini tas tamam tamamlıyor. Bir eksik kalmıyor. Ama siz işareti ben olarak çeviriyorsunuz. Ben de buradan size sesleniyorum. Madem Ahmet abi kabul etmek nefsinize ağır geliyor, dünyalık çıkarınıza ağır geliyor. Bak benim sağ yanımda da ben var ha, tam şurada. Özellikle bu parmağımla gösteriyorum. Tam burada. Yani ben arıyorsanız ben varım. Yani Ahmet abinin nezdinde bana girip tabi olabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ve aynı zamanda işte İlahi Lütuf, Mehdi aleyhi Rıdvan diye ümmet hep dua etmiş. Ben yanındayım. Ondan sonra ben de dua ediyordum işte. Ondan sonra İsa aleyhi Rıdvan diye. İşte İlahi Lütuf. Ondan sonra İsa aleyhisselam gelinceye kadar eğer çıkıp da dersen ki ondan sonra Mehdi aleyhisselamın iki kürek arasında nübüvvet mührü olmayacak. Ondan sonra sağ elinde olacak diye tutturursan, oradan bir kapı aralamaya çalışırsan, ben şimdiden sana söyleyeyim, İsa aleyhisselam gelinceye kadar, yeryüzüne ininceye kadar geleceğiniz tek adres ben olacağım. Çünkü benim de sağ elimde aynı eski ümmetlerdeki, nebilerdeki olan olana benziyor. Benziyor diyeyim. İsa aleyhisselam gelinceye kadar bana gelmek zorundasınız. Hani nübüvvet mührünü de böyle bir kıvırmaya çalışırsan, başka türlü kıvırmaya çalıştın, beceremedin. Bir Yahudilik damarını tutarsa, Yahudilerin yaptığı gibi yapmaya çalışırsan, ondan sonra geleceğin tek nokta yine benim. Yine Ahmet abinin nezdinde bana gelip biat etmek zorundasınız. Tek sen değil, bütün İsmail Ağa cemaati. Yani selam hidayete tabi olanlara.